Aşure gününde neler oldu? Evet. Yani önümüzdeki Aşure gününe doğru gidiyoruz. Bugün de çok mühim olaylar oldu. İşte mahlukatın yaratılması yerin göğün yine Aşure günü oldu. Adem Aleyhisselam'ın tevbesinin kabul olması yine Aşure günü arası. Süleyman Aleyhisselam'a saltanatın verilmesi. Ondan sonra Musa Aleyhisselam müminlerle beraber Kızıldeniz'den karşıya geçip Firavun'un boğulması yine Aşure günleri arası. İsa Aleyhisselam'ın semaya edilmesi, Eyüp Aleyhisselam'ın hastalığından kurtulması, İbrahim Aleyhisselam'ın Nemrud'un ateşinden kurtulması hep bu Aşure günleri arasında. Acayip bir gün yani. Dolayısıyla işte bu on günde, Muharrem-i Şerif'in birinci on günü, bu on günde oruç tutmak çok sevap. Ama ne kadar? Hiç tutulamazsa efendim sekiz, dokuz, on gününü oruç tutmak. Aşure günü oruçlu olmak. Yalnız Aşure gününü tek olarak oruç tutmak mekruhtur. Çift olacak. Ya sekizi ile beraber ya dokuzu ile beraber onuncu veya dokuz ile on bir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye teşrif ettikleri zaman Yahudiler Resulullah Efendimiz'in ziyaretine geldiler. Aşure günüydü. Oruç tutuyorlardı Yahudiler. Peygamber Efendimiz sordu, niçin oruç tutuyorsun? İşte e, Musa Aleyhisselam müminlerle Aşure günü Kızıldeniz'den karşıya geçti. Firavun suda boğuldu. Onun için tutuyoruz. Peygamber Efendimiz de buyurdular, inşallah bir dahasına dokuz ile beraber tutarız. İslam dininde gayrimüslimlere benzememek vardır. Onlar, Yahudiler Aşure günü oruç tutuyorlar. E biz onu biz tek tuttuk mu onlara bir benzeme oluyor yani. Onun için Peygamber Efendimiz inşallah dokuz ile beraber bir daha tutarız diye. dokuz ile beraber. Hatırınızda olsun, Aşure günü oruç tutmak ya, ya biraz evvel ne dedim? sekiz, dokuz, on günlerini oruç tutmak çok sevap diyelim. Bu on gün oruç tutanlar olabilir içimizde. Ama onda çok sevap. Şu anda onun sevabını anlatsam çok ağır. Keşke tutabilsek yani. Eğer Aşure günü oruç tutuyorsak ya dokuz ile beraber veya on, on birinci günle beraber. Bu da böyle mesela. Aşure günü yine nafile ibadetler. Ne gibi nafile ibadetler? Efendim, kuşluk vakti iki rekat Allah rızası için namaz kılınır. Her rekatta bir Fatiha, elli İhlas okunur. Evet. Öğle ile ikindi arası da dört rekat yine namaz kılınır. Bu da aynı yine her rekatta bir Fatiha, elli İhlas okunarak namaz kılınır. Efendim, sabah kuşluk vakti kılınan o iki rekat namazdan sonra şu selavat okunur. Allahümme salli ala, Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve Adem'e ve Nuhin ve İbrahim'e ve Musa ve İsa ve ma beynehum minen nebiyyine vel murselin selavatullahi ve selamu ala nebiyyina ve aleyhi. Bu selavat on defa okunur, evet.
E, diğer öğleden sonra o dört rekat namaz kılındıktan sonra Subhanallahi millel mizan yine on defa okunur. Ayrıca efendim, yetmiş defa istiğfar, yetmiş selavat, yetmiş defa da la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim dediği var. Evet. Aynı zamanda da yine dokuzuncu ve onuncu akşamlarda bir tesbih namazı kılınmalıdır. Yine anlatıyorum. Efendim, seher vakti de bu namaz kılınır yine. O iki rekat namazı rekatı bir Fatiha-i bir İhlas-ı Şerif.